Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle beraber yeni bir videomuza karşınızdayım. Ee, bu videomuzda kanalın son durumu ile ilgili bir video çekiyorum. Ee, kanalın son durumu derken ne demek istedim, hemen onu açıklayayım. Ee, yani kanalımızın şu anki durumu e, ile ilgili bir video. Yani üç konu belirledim ben. Kerem ile ben hakkında, yani ikimiz, yani şu anki bilgiler hakkında. Ee, daha sonra kanalın son durumu ve gelecek seriler. Kerem ile benden başlayayım. Ee, Kerem, Kerem e, şu an Mersin'de yazlığında e, yazlığında yani Mersin'de ve e, onların interneti var. Onların interneti var. E, bu internet derken üç aylık internet, sınırsız internet. E, daha sonra e, Kerem'den video geliyor. Benden de işte anca e, telefondan falan e, size hani e, telefondan atabiliyorum bu programla. E, hani bu programı bilen varsa YouTube Capture diye bir program. E, App Store'dan indirdim. E, yani oradan kolaylıkla hani bir videoyu yükledi, yani bir video şu an benim çektiğim gibi video çekiyorsunuz. Video çektiğiniz gibi e, sonra YouTube Capture'a giriyorsunuz. Tabii bu internetle ilgili, yani internetle beraber benim internetim var çünkü şimdi burada, ama sadece telefon, yani telefonu var. Laptopum olsaydı laptopta girecektim ama işte laptoptan video çekecektim, ancak e, laptopum şu an yanımda olmadığı için e, başka YouTube Capture'a işte giriyorsunuz. Sonra orada sizin e, çektiğiniz videolarınız görünüyor. O videolardan istediğiniz bir videoyu e, çekiyorsunuz ve o da yüklediyorsunuz. Benim bildiğim, benim şu şu an çektiğim video yarım saat bir saate, yani bittiği zaman herhalde bilmiyorum kaç dakika sürer ki. İşte yarım saat bir saat sürebilir, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, e, Kerem şu an Mersin'de yazdığında e, interneti var demiştik. Şimdi benle ilgili söyleyeyim. E, ben şu an Karasu'dayım. E, bu arada bugün iki Temmuz ve videoyu üç Temmuz'da koyacağım. Yani yarın koyacağım. E, ben şu an Karasu'dayım. Sakarya Karasu. E, burada benim ben de yazdığımda şu an yazdığımdayım. Ve İstanbul'a ne zaman döneceğim hiçbir fikrim yok. Kerem de İstanbul'a ne zaman dönecek onun da bir hiçbir fikrim yok. Ben ona bugün sordum ancak e, ne zaman döneceksin diye bir soru sordum ya, ancak belli değil dedi. Bende de belli değil. Ama Ramazan'ın sonlarına doğru bit yani gidebilirim diye düşünüyorum. Yani yirmi Temmuz falan işte o civarlarda İstanbul'da olabilirim. Yani daha benden daha çok videolar gelebilecek. İşte Kerem e, şu an e, iki bin kırk sekiz serisine devam ettiriyor ve e, Minecraft serisine başlayacak. Daha yüklemedi, videosunu çekti. Bana söyledi, videosunu çekti ancak daha yüklemedi. E, daha sonra e, dünyanın en zor oyununun videosunu çekti ve yükledi. Bugün iki video geldi. Ee, yarın da benden bu video gelecek. Ee, yarın yüklediğim zaman ee, yani yarın yükleyeceğim gibi geliyor bana. Çünkü yarın yükleyebilirim. Ee, ya da bugün yüklerim. Hiçbir fikrim yok. Yani bir gün yükleyeceğim. Neyse arkadaşlar. E, kere e, ben de yazdığımda demiştim. Ben burada e, maalesef sadece telefondan internete girebiliyorum. Ve o da e, WhatsApp, Facebook filan. Bu arada gördüğünüz gibi şurada e, yara var. Az önce şurada duvara çarptım böyle. Tam videoyu tam böyle video şey kamerayı açtım derken direkt sürttüm. Burada da kan izi var. Evet, burada kan izi var. Neyse arkadaşlar, ikinci, bir, birinci konumuzu bitirdik. İkinci konumuza geçelim. İkinci konumuz e, gelecek serilerimiz. Gelecek serilerimiz hakkında e, altı tane oyun var. Bu altı tane oyunu şimdi açıklayayım sizlere. Şimdi altı tane oyunumuz Hitman iki, Hitman iki yani. Call of Duty Ghost, e, Battlefield üç Multiplayer, FIFA iki bin on dört Multiplayer, e, P E S Extreme iki bin on dört, iki bin on dört e, V üç versiyonu galiba veya V dört mü V üç mü, işte o civarlarda bir şey. E, Beşiktaş ile yapacağım, onu da söyleyeyim. Ha, bu arada FIFA iki bin on dört Ultimate Team'i de Chelsea ile takım kuracağım. E, Extreme on dört e, Beşiktaş ile, bir de P E S iki bin on dört, P E S Extreme on dört Beşiktaş, P E S iki bin on dört. Yani P E S Extreme ile P E S iki bin on dördü karıştırmayın. P E S iki bin on dört ve şey P E S iki bin on dört ee, futbol yaşamı, yani P E S Extreme on dört futbol yaşamı Analig Beşiktaş ile, P E S iki bin on dört futbol yaşamı Real Madrid ile. Futbol yaşamı Analig Real Madrid ile. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, başka arkadaşlar bu serilerimiz hakkında bir konuşayım. Bu gelecek serilerimizi şöyle yapacağız. Ben e, bir kura çekme videosu çekeceğim. Yani kura e, çekeceğim o videoda. Yani bir video çekeceğim. O videoda kura çekeceğim. Nasıl bir video? Hemen açıklayayım size. Şu an altı tane oyunumuz var değil mi? Bu altı oyunumuzu bir kağıda yazacağım ben. Ve e, bir işte bir tas, tasın içine atacağım. Sonra karıştıracağım, karıştıracağım, karıştıracağım. Yani böyle böyle yapacağım. Gözlerim kapalı bir halde. Böyle gözlerim kapalı bir halde böyle yapacağım. Yani böyle bir, bu tas olduğunu düşünün. Burada elde şeyler var. Böyle alacağım, alacağım, alacağım. Sonra kapatacağım. Bunu bur- buraya koyacağım. Ve içini açacağım. Bakalım P E S Extreme on dört mesela. P E S iki bin on dört, P E S Extreme on dört ee, şey olmuş oluyor. Hani birinci serimiz oluyor. Sonra bir daha yapacağım. Üç kere yapacağım. İkincisinde diyelim ki FIFA iki bin on dört. Üçüncüsünde de Hitman iki diyelim. Bu üç serimizi e, başlatacağım. üç serimiz ne zaman bitersen diyelim ki üç seriden biri bitti. Ne bitti? Hitman iki bitti. Ama ben FIFA iki bin on dört Ultimate Team'le Ultimate Team, Ultimate Team neyse işte PES Extreme on dördü bitirmedim. üç seri bittiği zaman başlayacağım. Yani Hitman iki başladığı zaman öbürlerinden hemen başlamayacağım. üç seri bitecek, sonra üç, üç seri devam edeceğim. Ve öyle öyle devam edecek. Ee, yani şey de yapabilirim. O yeni çıkan oyunun adı neydi ya? Uf, unuttum. Neyse işte. Neyse bu altı serimizi ben kura çekeceğim. Bir ayrı bir videoda tabi. Ama bugün de o videoyu çekerim diye düşünüyorum. Bu videoyu çekeceğim ve e, hani yayında da öyle olmuş olacak. Yani belirlenmiş olacak. Ve üç serimiz, yani gelecek üç serimiz o olmuş olacak. E, bu konumuzu da bitirdik. Üçüncü konumuz kanalın son durumu. Ee, evet arkadaşlar, e, şu an yaz, yaz tatiline girdik ki bütün kanallar, yani bütün kanallara yakın, e, yani YouTube kanallarının birçoğu yaz tatiline girdi ve hani video yükleyemiyorlar. Fazla video yükleyemiyorlar bizim gibi. Hani biz e, evdeyken, İstanbul'dayken Kerem'le ben çok iyi video yüklüyorduk. Devam, devamlı devamlı video yüklüyorduk. Ancak şu an yaz tatilinde olduğumuz için ikimiz de yaz, yani yazdığımıza gittik ve yazdığımızda internetimiz, yani onun interneti var da benim internetim yok. Benim internetim olsaydı ben videolara devam edecektim. Yine aynı hızda devam edecekti. Ancak benim internetim olmadığı için sadece Kerem'in interneti var. Kerem size video yükleyebilecek. Yani ben video yükleyemeyeceğim. Ancak şöyle bir sorun, yani şöyle yükleyebileceğim. You, e, telefonda YouTube Capture'dan, yani şöyle yazılıyor. YouTube'e Capture yazın siz işte App Store'e, orada çıkar. E, oradan anca yükleyebilirim ki e, şu an dört gigabayt internetim var ve üç yirmi kaldı en son. Ya öyle hatırlıyorum. üç yirmi kaldı ve e, bunu çabuk bitirmemeye çalışıyorum. Çünkü size daha çok video yükleyebilmek için. Hani böyle bir günde iki video, üç video yükleyemeyeceğim. Ki bunu da zaten başaramayacağım. Ee, anca şöyle olacak. Hani bugün size bu videoyu yüklüyor, çekiyorum ve kura videosu da çekeceğim. Toplam iki video olacak. Bu iki videoyu şimdilik benden izleyeceksiniz. Yani ben çekeceğim ve ben yükleyeceğim. Ee, yani iki video benden şimdilik gelecek. Ama oyun videosu benden asla ama asla gelemeyecek. Ki İstanbul'a gelene kadar. Yani İstanbul'a gidene kadar. Şu an burada olduğum için oyun videosu gelmeyecek. Ama İstanbul'a gittiğim zaman o üç seri, yani seçtiğimiz üç seri doya doya serilerimize başlayacağız. E, ama hemen değil işte o oyunları falan e, hepsini yükleyeceğim. Ve e, o serilerimize başlayacağız. E, Kanalın son durumu yine dediğim gibi ben yazdığımdayım. Kerem yazdığımda sadece Kerem'den video geliyor ve benden de video gelmesini çok isterdim ama gelmiyor. Büyük yani büyük ihtimalle İstanbul'a gidince yapacağım ya da burada bir sınırsız internet alacağım. Öyle bir sorun olacak çünkü yani öyle bir şey olacak. Başka başka bir şey yok arkadaşlar. Ee, kanalımızın son durumu, gelecek serilerimiz ve e, Kerem ile benim yani Kerem ile e, benim bilgilerini size verdim. Yani kanalın son durumu ile ilgili bilgileri verdim. Ee, benden bu kadar. Bir de kura çekimi videosu çekeceğim. Ee, yani kura o videoda dediğim gibi işte kurallar işte o kağıtları falan yazacağım öyle falan yapacağım. Bugün yaparım onu da, bugün çekerim. Ancak bugün koyarım video. Yani bugün ya da video koyarım ya da yarın koyarım. Belli olmaz. Ne zaman koyarım ama koyacağım. Ee, evet arkadaşlar, benden şimdilik iki video gelecek ama deva, e, ilerleyen zamanlarda yine böyle konuşmalı yani böyle sadece beni göreceğiniz oyun yok. Sadece beni göreceğiniz e, videolar gelebilecek, gelebilir belki. E, neyse arkadaşlar, kendinize bakın. E, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. E, hoşça kalın.